I think the girls with their nails done now.
Evet, selamlar arkadaşlar. 18 Temmuz Perşembe ön yama videosuna hoş geldiniz. Ve evet, yanlış duymadınız, Perşembe. Niye dersiniz? Zaten önceki yama notlarında anlattık biliyorsunuz, bakımlı bakımlı yamanın saati, günü vesaire değişikliği. Gerçi saati değil, pardon. Bir gün ertelenecek. 18 Temmuz Perşembeyi gününden başlayacak ve artık çarşambayı Perşembeye bağlayan gece yarısı... Konuşamıyorum. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece yarıları olacak arkadaşlar. Salıyı çarşambaya bağlayan gece yarıları diye. O yüzden önceki senelerde neyse bir gün sonrasına geleceğini varsayın. Ona göre şimdiden alışmaya başlayın. Çünkü artık perma böyle olacak ve bunun gelmesi nedeni de Global Lab'deki içerikleri daha erken getirme olarak şey yapıyorlar. Ama öyle mi olacak, yoksa gecikecek mi, yoksa başka nedenler mi var, zamanla göreceğiz. Onunla göre şimdiden alışmaya başlayayım. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece yarısı ona göre. Evet, genel bakım saati 03.00'da başlıyor ve 07.00'da bitiyor. Toplam 4 saatlik bir boşluk var. O yüzden kendinizi ve bilgisayarınızı dinlendirmeyi unutmayın. Bu yama sırasında 6 tane etkinlik bitiyor ama bu etkinliklerin şöyle bir şeyi var. Bu etkinliklerden arkadaşlar 3 tanesinin süresi Perşembe bakımına kadar uzatıldı. O yüzden onları hemen baştan aradan çıkartacağım bilginize. Öncelikle şu uzamayandan başlayayım ama Solar Arenası yeni taht için meydan oku. Şuradaki etkinlik görev, yani Solar Arenası kazanmaya dair bir şeydi. 3 kere zafer kazandı, ödül alır. Bu kadar yani. Bu bitiyor o yüzden eğer bakım diyorum. Çarşamba günü son süreniz var arkadaşlar. Ona göre aksi halde bitecek. Onun dışında hangi 3 etkinlik vardı bakayım. Sangdo, eşya kaplan, kafras. Tamam. Bu kılıcın ışığını geri kazanma muhabbeti arkadaşlar Y'den ekstra şey veriyorlardı. O yüzden bu uzatılmıyor. Zaten ekstra 100 enerji zaten olan üzerine çok da önemli değil. <clears throat> Onun dışında bu Sangdo Okulun... Bir dakika. Heh. Tamam, bu uzadı, onu biliyorum. Bir yakıt bir de kahve. Aynen. Bir de bu uzamıyor. Sangdo Okulu'ndan da olsa sanat eseri etkinliği. Sanat eseri oluşturma etkinliği. Bu da 17 Temmuz Çarşamba 23.59'a kadar süresi var arkadaşlar. Katılmak isteyenler, yani zaten etkinlik sanatçı insanlar ya da işte bu tür şeyleri yaratmak isteyenler için katılırsınız zaten. Bunu tekrar etmeye gerek yok. Geçiyorum o yüzden. Şimdi gelelim bu Perşembe günkü, Perşembe demeye bayağı alışmam gerekiyor. Çarşamba Perşembeye falan gece yarısı olacak bakımdaki bitecek olan etkinlikler. Bunlar Sangdo Okulu'nun ışığını kaybetmiş. Kılıcı ışık enerjisiyle ışığı yeniden kazanıyor. Kılıcınızı Duo'ya kadar basıyorsunuz. Bu kadar, yani ekstra bir şey yok. Piri'de de basabilirsiniz. Çünkü Duo'dan sonrası hani bir kişi bassa bile tüm sunucu alır. Teorisi de var. Tam hangisi emin değilim ama zaten yani gidip her birini 10K'ya sattığınızda gelecek para gerçekten kimsenin olduğunu sanmıyorum ve tamir masrafı da yok. O yüzden yani tüm bulduğunuz ışık enerjisini alın, sağ klik Tıklayın tıklayın spamlayın yani ekstra düşünecek bir şey de yok. Kılıcı basacaksınız çünkü geri level da düşmüyor. FS de kullanmıyorsunuz. Bir kaybınız yok o yüzden. Basın geçin yani çok şey değil yani. Oradan gelen 100 tane şey 10K'ya bile satsanız alacağınız para belli yani boş. O yüzden basın geçin. Riske atmayın. Onun dışında bir yakıt ile eşya kopyalama etkinliği de Perşembe günü bitecek arkadaşlar. 03.00'da unutmayın. Bu da sadece bir mani ile iki karakteri de bağlama yapmanıza izin veriyordu. Bunu millet vel sıfırlamak için kullanıyor biliyorsunuz genelde. Onun için kullanacaksınız da işte Perşembe 03.00'a kadar bir kere daha yapın. Aksi halde bu sefer vel için para vermeniz gerekecek. Onun için son etkinlikte kafras çıkarma dedi. Bir gümüş para çıkarma oranı %100'e. Bir gümüşe bir kafras çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar ve çıkardığınız tüm kafraslar %100'ünü geri alıyorsunuz. Normalde bir oranı var biliyorsunuz sabit %95 şekilde ve daha yüksek maliyeti var. Bu etkinlik süresince çok ucuza bir şekilde çıkarabiliyordunuz. Bu etkinlikte Perşembe 03.00'da bitecek bilginize. Onun dışında gelecek içerikleri hiçbir şey yazmamışlar. Yani şöyle ilginç bir şey var. Bu yamayı bir gün ertelemenin nedeni Global Lab'deki içerikleri yetiştirmek olarak söylemişlerdi. Ama sanırım bu hafta en azından yetişmeyecek gibidir. Çünkü hiçbir şey yazmamışlar. Çünkü ne Kore'deki ne Global Lab'deki hiçbir şey yok. Benim tahminim globaldeki şeyleri daha yetiştiremediler. O yüzden gelmeyecek. O yüzden birazdan söyleyeceğim şeyler çok hızlı söyleyeceğim. Bunları Global Lab'de anlattım. Detaylı bakmak istiyorsanız oraya bakabilirsiniz. 12.07.2024 videosunda işte Pegasus'ların etkisinin şeyde düşmesi. Hop bir dakika bu değil. Hı. Pegasus'ların artık kalelere istediği gibi uçamaması. Onun dışında <clears throat> tutorial'daki bir iki fix. Onun dışında binek arayüzündeki şuradaki panel. Onun dışında Whisper atılan rapor düğmesi. Onun dışında Doğus'a gelen bir sürü buff vesaire. Bunlar Global Lab'deki şeyler büyük ihtimal gelmeyecek bu ama onları büyük ihtimal haftaya yetişecekler. Ondan sonra Global Lab'le ortak getirme girişiminde bulunacaklar diye tahmin ediyorum ben şahsen. Ama göreceğiz, belli olmaz. Yarın geleceğini bildiğimizde çok az şey var. Çünkü çoğu şey zaten Kore ile aynı geçen hafta. Onları da hemen söyleyeyim şimdi. Bu Perşembe 03.00'da gelecek şeyler arkadaşlar. Sınıfların birkaçına küçük değişimler var. Çok önemli değil. Güller Savaşı içeriklerin hepsi zaten geldiği için bunları geçiyorum. Bunlar zaten bizde var. Solara ile ilgili şeyler de aynısı geldi. Geçiyorum. Bu eşya ile ilgili fixler de çok önemli. O yüzden bunları da geçiyorum. Plaku, Sülfür Madeni, Akman ve Histera'nın Dehkiye lambalı versiyonlarında arada bir bug oluyordu. Uzağa takip etmiyordu canavarlar. Sonra bug'a giriyordu. Onu düzeltmişler. Çok aşırı önemli olduğunu sanmıyorum. Tamam, bu da geldi bize, geç. Bu da geldi. Şu savaş süresi gelmemişti. Artık savaş yoksa bir node var için ya da snipe atıldıysa, yani hiçbir rakip yoksa, snipe da değil yanlış söyledim. Hiç rakip yoksa ya da sadece siz katıl attıysanız o bölgedeki canavarlar o sunucuda kaybolmayacak. Böylece daha hızlı grind'ınıza dönebileceksiniz. Çünkü bir kesilme olmayacak. Onun dışındaki sunucularda da 10 dakika erken iptal olacak, canavarla gidecek. 15 dakika yerine bu kadar.
Ve en önemli değişim bence aslında şu sinematikleri geçerken ki R tuşa basma süresi 3 saniyeden 1.2 düşüyor. Bence bunu 0.7 bile yapsalar okey olurdu herkes ama yapacak bir şey yok en azından. Biraz daha hızlandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Onun dışında diğer şeyler önemli değildi galiba. Yani bizi ilgilendirmiyor. Aynen bu kadar. Evet, bu çarşamba perşembeye bağlayacak olan ön yama notları ve artık her hafta gelecek olan düzenli bakım tarihinde anlamış olduğunuz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoya like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, isterseniz 2,5 TL member olabileceğinizi, çana basarak bildirimleri açmayı ve beni bedava desteklemek isterseniz adblock'unuzu kapatarak izleyebileceğinizi unutmayın. Başka videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.